Gereksiz gramer konuları olmadan sadece alışveriş ortamında hangi ifadeleri kullanabileceğinizi öğreten konuşma eğitimi videomuza hoş geldiniz. İlk olarak bir dükkana girdik ve tabii ki hemen bize geldi görevli sordu şeklinde.
Can I help you?
Anlamı sana yardımcı veya size yardımcı olabilir miyim? Çoğunlukla biz sadece baktığımızı ifade etmek için
I am just looking, thanks.
şeklinde cevap veririz ki bu da sadece bakıyorum, hani yardıma ihtiyacım yok anlamındadır. Ancak bir süre baktıktan sonra diyelim ki yardıma yine ihtiyacımız oldu. Yine yanımızda bitti görevli ve bu sefer de
How can I help you?
şeklinde bir soru sordu. Size nasıl yardımcı olabilirim anlamıyla. İşte bu durumda biz de arkadaşlar mesela kalıbıyla ihtiyacımız olan nesneyi söyleyebiliriz.
I need a t-shirt.
Burada gördüğünüz gibi tişört italik olarak yazılmış. Neden? Çünkü burada t-shirt yerine mesela I need a jacket, I need shoes gibi farklı kelimeler gelebilir. Dolayısıyla I need kalıbından sonra ihtiyacınız olan şeyi oraya koyarak ihtiyacınızı söylüyorsunuz. Ve tabii ki elinizde eğer varsa somut bir tişört mesela
What size is it?
diyerek o zaman da bu ne beden, hangi beden diye satıcıya sormuş oluyorsunuz veyahut da uzakta gösterdiğinizi. Satıcı ise size diyerek medium olduğunu söylüyor ki diğer seçenekler small, medium, large ve extra large diye zaten Türkçe'de kullanılıyor bu ifadeler, zaten bildiğinizi düşünüyorum.
It's medium.
Ve diyelim ki artık baktınız, beğendiniz ve tabii ki üstünüzde görmek istiyorsunuz değil mi? İşte o zaman da diyerek üzerime deneyebilir miyim?
Can I try it on?
Can I yapabilir miyim? Try deneyebilir miyim? On üstüme anlamıyla. Satıcı da size
The fitting room is over there.
diyerek işte deneme kabinleri orada şeklinde bir cevap veriyor ve siz denedikten sonra da şeklinde soruyor.
Does it fit?
Yani uydu mu? Hani var ya fit oldum, fit olalım. Aynı kelimeler aslında arkadaşlar. Oldu mu üzerine anlamıyla. Ama burada Cemşit mesela diye cevap veriyor ve arkasından soruyor.
No. Have you got this t-shirt in the smaller size?
Ne demek? Have you got, sahip misiniz this t-shirt, bu tişörte on a smaller size, daha küçük bedenine, yani büyük geldiğini ifade ettik. Peki tam tersi küçük gelseydi o zaman da have you got this t-shirt in a bigger size, daha büyük bir boyutu, daha büyük bedeni var mı anlamıyla. Varsa satıcı da size
Yes, here they are.
diyerek elinde gösterecektir ürünü. Beğendiniz, her şey tamam, alacağınızı ifade etmek için diyorsunuz.
I'll take it.
O da o diyor.
Okay.
O sırada kemer de almanız gerektiği aklınıza geliyor ve siz kemer satar mısınız?
Do you sell belt?
Burada kemer bulunur mu anlamında bir soru soruyorsunuz. Tabii ki yine belt italik yazılmış. Çünkü belt yerine Do you sell wallet? Cüzdan satar mısınız? Ya da do you sell hat? Şapka satar mısınız diye farklı nesneleri buraya koyabilirsiniz. Asıl olan kalıptır. Zaten benim asıl öğretmek istediğim de burada kalıplar size.
It's over there.
İşte orada diye cevabını veriyor size satıcı.
Near the fitting rooms.
Yerini söylüyor yani kemerlerin. Ve bu kemeri almak istediğinizi beyan etmek için
Can I have this belt, please?
diyorsunuz. Anlamı ben bu kemeri alabilir miyim? Yine aynı şekilde belt italik çünkü bu ayakkabıyı, bu şapkayı alabilir miyim anlamında this hat ifadesi de belt yerine pekala gelebilir. Ve tabii ki o önemli duygusal soruyu soruyorsunuz şeklinde.
How much is this?
Ve satıcı size gibi bir cevap veriyor.
It's ten dollars.
Peki tekil değil de çoğul bir şeyin fiyatını öğrenmek istersem işte o zaman da yani bunların fiyatı kaça şeklinde soruyorsunuz.
How much are these?
Burada tabii ki these yerine mesela shoes, bu ayakkabılar ne kadar, how much are these shoes ya da how much are shoes şeklinde de gelebilirdi bu sorumuz. Bunun fiyatını söylemek içinse satıcı
They are fifty dollars.
şeklinde they are diye çoğul bir cevap veriyor. Ve sonra nasıl ödemek istediğinizi öğrenmek için
How would you like to pay?
şeklinde bir soru soruyor. Siz de cevaben
I would like to pay by credit card.
demiş burada Cemşit aslında kredi kartıyla ödemek istiyorum. Bunun yerine by check, çek ile veyahut da in cash, nakit olarak I would like to pay ödemek istiyorum. Yine kalıbımız arkadaşlar I would like to istiyorum anlamıyla pay fiili de eklenmiş buna.
All right.
Diyor tabii ki diyor ve
Enter your PIN, please.
yani lütfen pininizi, şifrenizi giriniz diye bekliyor diye karşılık vererek ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz.
Of course.
Şimdi son olarak arka planda görmüş olduğumuz iki tane ifade var. Onları da açıklayıp videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Special offer ilk kelime, anlamı sevgili arkadaşlar kampanyalı ürün demektir. Yani bizim kampanyalı ürün dediğimize İngilizce'de special özel, offer teklif, özel teklif deniliyor. Bir de aslında birçok vitrinden aşina olduğumuz on sale ifadesi var. Bu da indirim anlamına geliyor. Şimdi diyalogumuzu tabii ben anlattığım için aralarda müdahale ederek, durdurarak ilerledik. Şimdi bütün bir diyaloğu benim hiçbir müdahalem olmadan öğrendiğimiz bilgiler ışığında baştan sona izliyoruz ve böylece de alışveriş eğitimimiz tamamlanmış olacak.
Can I help you?
I am just looking, thanks.
How can I help you?
I need a t-shirt. What size is it?
It's medium.
Can I try it on?
The fitting room is over there.
Does it fit?
No. Have you got this t-shirt in the smaller size?
Yes, here they are.
I'll take it.
Okay.
Do you sell belt?
It's over there, near the fitting rooms.
Can I have this belt, please? How much is this?
It's ten dollars.
How much are these?
They are fifty dollars. How would you like to pay?
I would like to pay by credit card.
All right, enter your PIN please.
Of course.